Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin'de gerçekten çok önemli şeyler oldu. Öncelikle buradaki yeşil direnç seviyesini kırdık. Daha sonra ise bahsedeceğim çok önemli bir grafik var. Ondan sizlere videonun içinde bahsedeceğim. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta pazartesi günleri iki yüz dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak gerçekten çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açtıktan sonra e, aşağıya herhangi bir yorum yaptığınızda orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza yorum yapıyorsunuz. Bu arada e, çekilişe otomatik katılıyorsunuz. Amerika'daki tüfe verileri henüz açıklanmadı. Ancak tüfe verilerinin e, ne yönde olacağı yönünde büyük spekülasyonlar oldu. Bu da e, markete olumlu yönde bir etki yarattı. Evet, tüfe verileri büyük ihtimalle olumlu bir şekilde markete yansıyacaktır. Zaten büyük bir yükseliş gördük. on sekiz bin seviyesinin üzerine çıktı Bitcoin şu anda bu e, yükselişten dolayı. Evet, Bitcoin tekrardan on sekiz bin dört yüz seviyesine ulaştı. on sekiz bin dört yüz seviyesinden daha da yukarıya gitmeden önce ben aşağı yönlü bir e, düzeltme yaşayacağına inanıyorum. Ondan sonrası yukarı yönlü bir yükseliş tekrardan yaşayabilir Bitcoin. Evet, Bitcoin on sekiz bin seviyesini geçerek yeşil direnç seviyesinin de üzerine çıktı. Günlük grafikte e, sizlere dünün videosunda da bahsetmiştim. Bitcoin'in ben bu yeşil direnç seviyesi ve onun üstündeki sarı direnç seviyesi arasında olmayı çok istiyorum. Evet, Bitcoin'in fiyatı şu anda o seviyenin arasına girmiş bulunuyor ve umarım daha da yukarıya giderek tam olarak o seviyede yerini alır. Benim kısa vade hedefim Bitcoin'de şu anda yirmi bin dolar seviyelerinde bulunuyorken uzun vade hedeflerim yirmi bin doların da üzerinde, yirmi altı yirmi yedi bin dolar seviyelerinde. Evet, şimdi sizlere gerçekten önemli bir haberim var. Market Spotter indikatörü bu haftalık grafikte, bu uzun vadeli grafikte bir long sinyali verdi. Beni daha önceden takip ediyorsanız sizlere bundan bahsetmiştim. Ben bu grafikte zaten bir long veya short sinyali bekliyordum. Evet, beklediğim sinyal geldi sonunda. Burada bir long sinyali geldiğine göre Bitcoin artık dibi bulmuş mudur? Sizler ne düşünüyorsunuz? Artık bir long sinyali geldi haftalık grafikte. Bitcoin artık dipten kurtuldu mu? Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtin lütfen. Zaten bu grafikte bizlere long sinyali geldiğinde yaşadığımız yükselişleri görüyorsunuz. Evet, bu yükselişler kesinlikle çok kısa bir süre içerisinde olmadı. Bu haftalık bir grafik, her mum bir haftayı temsil ediyor. Ancak uzun vadeli kesinlikle büyük kazançlar yaşayacağımız artık kesinleşti diyebilirim sizlere Bitcoin'de. iki bin yirmi üç senesinde belki yeni bir all time high seviyesi görmeyeceğiz. Ancak iki bin yirmi dört senesinde veya iki bin yirmi beş senesinde gerçekten çok güzel all time high seviyeleri göreceğimize inanıyorum Bitcoin'de. Ayrıca dostlarım, sizler de bu tarz e, sinyalleri sadece haftalık grafikte değil, dakikalık grafikler, saatlik grafikler veya günlük grafiklerde görmek istiyorsanız böyle long veya short sinyallerini Market Spotter'ı şu anda edinebilirsiniz. Market Spotter'da yüzde ellilik bir indirim var şu anda. Evet, bütün paketlerde yüzde ellilik bir indirim yaptık. Bu şu ana kadar yaptığımız en büyük indirim olduğunu söyleyebilirim zaten. Benim bu long sinyalinden, haftalık long sinyalinden yapacağım plan tam olarak şu. Gerçekten düşük bir kaldıraç kullanacağım ve çok yüksek miktarda bir marjin kullanacağım. Yani e, ana param gerçekten yüksek olacak bu işlemde, ancak kullandığım kaldıraç miktarı düşük olacak. Böylece e, likit olmayacağım işlem sırasında uzun vadeli bir işlem olacağı için gerçekten likit olma ihtimalimiz var. Ancak düşük bir kaldıraçla likit olmayız. Böylece uzun vadede e, Hayatımı değiştirecek bir işlem olduğunu düşünüyorum ben bu long sinyalinin. Sizler de bu tarz bir plan yapabilirsiniz kendiniz için. Tabii ki de öncelikle kendi araştırmalarınızı yapın. Evet, şimdi sizlerle buradaki dört saatlik grafiğe bakmak istiyorum. Bu dört saatlik grafikte aslında bir kulp fincan formasyonu görüyoruz. Bu formasyon aslında gerçekten e, yukarı yönlü bir kırılım yaşatırsa Bitcoin'deki benim fiyat hedefim yirmi bin dolar civarlarında. Evet, ben bu formasyonda yukarı yönlü bir kırılımda yirmi bin dolarlık bir fiyat hedefim var. dört saatlik bir grafik için bence gayet makul bir hedef şu anda. Evet, şu anda grafikte sadece fincanın çizildiğini görüyoruz. Ancak kulbün de yakında e, oluşması çok yakındır diye düşünüyorum ben. Ondan sonra kulp oluştuktan sonra yukarı yönlü bir kırılım bekliyorum açıkçası. Evet, ben burada yüzde sekiz ile on bir arasında bir yükseliş bekliyorum. Önümüzdeki günlerde veya haftalarda yirmi bin seviyesini görmek bu yüzden beni şaşırtmaz Bitcoin'de. Çünkü gerçekten e, bu formasyonun burada oluşacağına inanıyorum ben. Ancak burada şu anda sizlere bir long pozisyon açmanızı önermiyorum yukarı yönlü. Çünkü küçük bir düzeltme bekliyorum öncelikle yukarı yönlü bir hareket görmeden fiyatta. O yüzden öncelikle grafikleri inceleyin. Grafikte küçük bir düzeltme yaşanmasını bekleyin. O zaman araştırmanızı yaptıktan sonra bir long pozisyon açabilirsiniz burada. Ancak Bitcoin'de burada istediğimiz senaryo gerçekleşmezse günlük grafiğe geçtiğimizde sizlere gösteriyorum ki burada e, on yedi bin seviyesi bizim ilk hedefimiz olacaktır aş- aşağıdaki seviyelerde. En kötü senaryoda ise on beş bin beş yüz on beş bin altı yüz seviyelerine kadar gerileyebiliriz Bitcoin'de burada. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Market Spotter'daki indirimleri değerlendirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten Market Spotter'ın sitesine gidebilirsiniz. yüzde ellilik gerçekten çok büyük bir indirim var şu anda. Kesinlikle kaçırılacak bir fırsat olduğunu düşünmüyorum bunun. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.